Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'le birlikte gözü kapalı en iyi çizen oyunu oynayacağız. Bu videonun aynısını Lina'yla da yapmıştık arkadaşlar. Tabii şimdi nesneleri, objeleri falan değiştirerek başka şeyler çizeceğiz. Şimdi Taner'le oynayacağız. Fakat bir fark olacak arada. İlk kim bitirirse hemen arkasından 5'e kadar sayacak. İkinci kişi de yarıda kalsa bile 5. saniyede bırakacak arkadaşlar. Geride kalan kişi.
Zor zor, şartlar zor.
Daha zor olacak, şartlar daha zor olacak. Çizimler tabii ki artık yetişkin olduğumuz için daha güzel şeyler bekleniliyor.
Daha zor.
Aynen. Bakalım şimdi Taner mi daha iyi, ben mi daha iyiyim? Şimdi anlayacağız arkadaşlar. Bana şansınızı gönderin. Videomuza şimdiden like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Gözlerimizi hemen yanımıza gözlüklerimizi alalım.
Tabii
İlk objemizle başlıyoruz. İlk objemiz mumluk.
mum ve mumluk. Evet.
Evet, Şam'dan şöyle koydum. Siz de gördünüz. Hemen kendimize çeviriyorum. Kendimize çevirdim. Hemen şöyle birkaç saniye biz de inceleyelim. Tamam mısın?
Tamam.
Tamamım, ben de tamamım. Şimdi kaldırıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Şimdi güzel olacağına dikkat etmemiz kadar çabuk olmaya da dikkat etmemiz lazım Taner. Yarıda kalırsa tabii ki geçerli not alamaz. Güzel de çizse.
Evet.
1, 2, 3, başla! Ben hemen şöyle ortalıyorum.
Başla.
Oradan hizalayarak başlıyorum arkadaşlar. Kendimce. Aa, nasıl bir şeydi unuttum. Heh. Şöyle, şöyle. Ay nasıldı ya? Aa, cidden hatırlamıyorum. Ha, altında da bir şey vardı. Şöyle inşallah kötü çizmiyorumdur. Mumum nerede kaldı acaba? İpini koyayım mumumun da. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5.
Nasıl bitti bir dakika ya?
Bırak, bırak. O nasıl bir şey? Ay bir şeyi unutmuşum. Evet, altında bir şeyi unuttum diyordum. Neyse gösteriyorum. Tatam.
Yamuk çizmişim ya.
Tabii ki yamuk olması çok normal yani. Gözümüz kapalı.
Sağa doğru inmiş benimki.
Benimki de yamuk bir şekilde böyle gidiyor. Ama bak kimin daha çok benzemiş. Gerçekten benim daha çok benzememiş mi?
Ya benimki eğri tabii.
Bakın şuradaki bantındaki Rose yazısına kadar yazdım.
Eğri olduğu için.
Ve onu da gayet güzel bantın içine yazmışım.
Taşını koymamışsın.
Mumumun ipini koydum. Sadece şu taşını koymamışım. Onu da cidden unuttum ya. Altında bir şey vardı diyorum ama hatırlayamadım yani. Sen taşını koymuşsun ama kimin daha çok benzemiş? Arkadaşlar bu arada siz de lütfen yorumlara yazın. Her el yazın yorumlara. Kiminki daha iyi olmuş? Her objede yorumunuzu bekliyorum ayrı ayrı.
Ya nasıl eğik gelmişim böyle ya.
Seninki bayağı eğik gelmiş Taner. Bu hiç mumluğa benzememiş. Benimkinin en azından ipi falan var yani.
Benimki tavuğa <laughs> benzemiş.
Kabul ediyor musun bu bir...
Kabul ediyorum.
Aynen. Yenilen sesi nedir? Zort diye bir çarpı gelir ya. Yap oraya zortunu.
Dot.
Ben de kling. Şimdi de şöyle bir çift papuç olsun arkadaşlar. Ayakkabı demek istiyorum ama hiç ayakkabıya benzemiyor. Direkt pabuca benzemiyor mu?
Takunya.
Takunya gibi. Aynen şöyle sivri uçlu, biraz burnu kalkık.
Çizgi film karakterlerinin ayakkabıları gibi bir şey.
İnceliyorum.
İncele.
Zor ya. Basit gibi gözüküyor ama.
Bayağı zor, bayağı zor. O yüzden desen işini geçelim bence. Direkt çizim işini yapalım.
Tabii. Desen nasıl çizeceğiz?
Çok kolay görünüyor ama fakat gerçekten şunu benzetmek cidden çok zor yani.
Sen çok çabuk bitiriyorsun ya.
Hadi 1, 2, 3. Sen de biraz hızlı hareket et.
Başladık mı?
Başladık. Ortayı bulayım hemen. Hadi 1, 2, 3 başla. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5.
Nasıl bitti? Ben daha birini çizemedim.
Bırak. Bu ne ya?
Ne?
Daha çok şeye benzemiş seninki. Kışlık patikler vardır ya. Patik gibi hayal ettim. Hatta ona bile benzememiş ama benimki hiçbir şeye <laughs> benzememiş.
Seninki ne? Benimki gene biraz benzemiş.
Benimki ne ya? Seninki de ayrı bir saçma, benimki ayrı bir saçma ama benimki yani berbat ötesi olmuş arkadaşlar. Hiç alakası var mı? Bir bakar mısınız? Şuradaki sivri uçlar da ayakkabının sivri ucunu yapmaya çalıştım ama berbat ötesi olmuş.
Benimki bence daha çok benzemiş benimki.
Seninki de çok kötü ama benden daha çok benzediği için bana zor çarpısı, Taner'e de klink.
Artı.
Çaydanlığımızı koydum. İnceliyoruz. Tamam, kaldırıyorum.
Çok zor ya. Ben biraz detayına çok takılıyorum.
1, 2, 3. Ay, kulpunu rezalet yaptım galiba ya. Emziği nerelerde acaba?
Şurayı nasıl çizmiştim ben ya? Bak unuttum. Şuradan mı geliyordu? 1, 2, 3, 4, 5, bırak.
Bıraktım.
Kendimi kutluyorum. Süper olmuş. Kulp hariç <laughs> gayet güzel olmuş.
Seninki kovaya benzemiş be.
Ya neresi kova Allah aşkına? Ha, arkadaşlar lütfen dürüst olun ya. Kiminki daha güzel? Evet, seninki gerçekten güzel olmuş. Benimki daha çok kettle'a benzemiş. Ama yani baktığın zaman hiç belli olmuyor. Şu emzik bak, şu güzel olmuş.
Kulpu tutacak yeri.
Bak şu güzel. Şu kavis falan da güzel. Ama yarım kalmış zaten. Ne demiştik? Yarım kalan şeye güzel de olsa puan alamazsın. Benimki de yani idare eder.
İyi yani sen mi kazanmış oldun yani?
Evet. Ben kazandım da. Sence kim kazanmış olmalı?
Oho.
İlk ne dedik başlarken? Yarım kalan güzel de olsa yarım kaldıysa, bitiremediyse not alamıyor.
Şöyle şu da şöyle olacak ya.
Kapat, kapat canım, kapat.
Şöyle.
Ha, bak şimdi daha çok benzedi. Tepeyi koyunca daha güzel oldu. Klink. Tabii bu bize göre arkadaşlar. Önemli olan sizin yorumlarınız.
Evet.
Bir sonraki objemiz de benim makyaj aynam olsun. İçimiz budur arkadaşlar. Şimdi bunu çizeceğiz. Ne var? 3 tane şöyle şöyle. Şimdi biz inceleyelim. 1, 2, 3. Başla!
Anam ortası neresiydi bunun? Şurada bir şeyi var.
Galiba bitirdim mi? Herhalde bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5, bırak.
Ne çabuk bırak.
Ay o ne?
Puh.
Ay bu ne? Ama yine de benimki daha iyi olmuş. <laughs> Bence. Seninki daha çok televizyona benzemiş.
Tamam tamam.
Taner cidden seninki televizyona benzemiş ya.
Zart aldık, zart aldık.
Şu da televizyon sehpası gibi. Bu televizyon, LED televizyon, altı da televizyon sehpası gibi.
O da öyle zaten. Hayır, çerçevelere oturtamamışım yine her zamanki gibi.
Olmamış. Aa, yuvarlaklara bakın. Nereye çizmiş? Yuvarlakların burada şunun içinde olması gerekmiyor mu? Evet, öyle olması gerekiyor.
Maalesef olmadı arkadaşlar.
Bakın, gösteriyorum.
Evet, seninki daha iyi.
Evet, benimki daha çok benzemiş.
Kabul ediyorum.
Yani Taner zor, Rukiye Klink.
Evet. Gene yenileceğiz herhalde.
Yani ona ne şüphe canım.
Bu nasıl çiziyor öyle ya? Ben beceremiyorum ya.
<laughs> Dorin Hanım'ın mama kabı.
Mama kabı.
Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle şurada bir zaman ayarı falan var. Siz de gördünüz. Şimdi hemen biz de inceleyelim. Aslında böyle görünüyor ama gerçekten çok zor şeyler bunlar ya.
Ya bakmadan çizmek çok zor.
Yani 3 boyutlu çizilmesi gereken şeyler. Fakat biz düz çizim yapıp geçiyoruz kısa zamanımız olduğu için. Evet, 1, 2, 3. Başla canım. Ay kalemimi açmadım. Hadi. Bir de benden erken bitin artık be.
Bitti.
Bitti. Ay.
Oo, benimki bu sefer güzel olmuş.
Aa, ben şeylerini unutmuşum. Neyse. Tüh, tüh, tüh.
Bak okura kadar çizdim bak.
Evet, okuna kadar çizmişsin. Doğru, doğru.
Altta da var bir tane.
Yalnız şöyle bir sorun var. Önce Taner'inkini gösterelim.
Ne sorunu varmış?
<laughs> Şimdi arkadaşlar şu yaptığı iç kısım var ya, iç.
Küçük olmuş biraz.
O şu beyazı yapmış. Şuradaki dışı da sanki bu siyahı. Siyahı o kadar büyük yapmış ki beyaz içinde kaybolmuş. Öyle bir şey değil normalde. Ama baktığınız zaman her şeyi yapmış mı? Yap. Gözü kapalı bu kadar olabilir.
Ben kazandım. Bunu ben kazandım kesin.
Yani bu da benimki berbat. <laughs> Saat ayarım minicik olmuş, zaman ayarım. Şurası daha iyi olmuş Taner'e göre ama şekil şemal hiç benzemiş mi?
Ben kazandım.
Alakası bile yok.
Klik.
Benimki de evet.
Zor. Üf be, zar zor kazandık bir tane.
<laughs> Geliyor şimdi gerçekten çok tatlış bir şey ama çok zor bir şey.
Oo.
Radyo.
Nereden buldun bunları ya? Bunu nasıl çizeceğiz? Üstünde bir sürü düğme var.
Evet, yani şimdi bakacağız ve çizeceğiz.
Ya
Bunu şöyle hayal edelim. Böyle çizelim. Hatta şunu da antenini de açalım ki radyo olduğu iyice belli olsun.
biraz vakti uzat ya. Çok kısa süre.
Sen de hızlı ol. Yapacak bir şey yok. Hızlı olacaksın.
Allah Allah.
Hadi. 2, 3, başla.
Ay şurada neler vardı? Heh.
1, 2, 3, 4, 5.
Aa!
Bitti.
Dur dur dur. Aa bitti mi? Üstünü yapamadım ya. Ay çok çabuk yaptım bu sefer Taner. Aa o ne öyle?
Biraz kaydırmışım gene ya.
Ev gibi olmuş. Ne evi ya? Cami minaresi gibi ve camisi var.
Sen kulpunu da yapamamışsın, antenini de yapamamışsın.
Arkadaşlar bakın bir saniye, bir saniye. Şu bir cami, şu da minaresine benzememiş mi? Radyodan çok her şeye benzememiş mi ya?
Ya şu çizgiyi unutmuşum. Şu çizgiyi çizsem tamam.
Ya ben sadece unuttum ama çok güzel olmamış mı benim? Bakın sadece şu eksik.
Neye benziyor?
Yapacak olsaydım sadece şu eksik.
Anten?
Anten.
Tabii canım.
İşte.
Olsayla Bursa. Ben de şu eksik sadece.
İşte.
İki çizgi.
<laughs> Olsaydı Bursa. Daha çok kiminki güzel? Bir saniye dur.
Şöyle yapacağım.
<laughs> Şimdi kiminki güzel? Kesinlikle benimki.
Allah Allah.
Ama ben resmi bitiremediğim için kötü olmamış ama çok saçma olmuş.
E ne oldu yani şimdi?
Yüz yuvarlak bir şey. Bu bildiğin dümdüz bir kare.
Kim kazandı şimdi?
Ya bir kare. Sen buraya bir yuvarlak nasıl çizebilirsin?
3 boyutlu çizmeye çalıştım diyorum.
Ben tamamlayabilseydim kesinlikle bendim.
İyi tamam hadi.
Ama zortladım.
Zartı biz aldık.
Zart mı zort mu ya? O kırmızı işaret gelince çıkan ses nedir ya? Zart mı zort mu?
Dut.
Lütfen yazın onu da. Yoksa başka bir şey mi? Ama bana göre bugün zart. Zartladım gitti ya yine.
Cart.
Of. Şimdi geliyor.
Amma da kolay. Detaylara bak. Bunu nasıl çizeceğiz?
Evet, detay çok fazla. Tabii biz dün körü geçiyoruz. Çok fazla detaya girmiyoruz. Çeviriyorum. İncele. 1, 2, 3. Şu ortası nerede acaba bilemiyorum ortayı. Eyvah ben bir şey unuttum. Neyse şöyle yapacağım artık. Bunu başta yapmam lazımdı ya. Tüh, başta yapacağımı sonra yaptım. Neyse. Tepesi nerelerde ki? Ay üstü nasıl bir şeydi? Aa hiçbir şey hatırlamıyorum. Nasıldı? Şöyle. Şöyle. Altı. Şurada mı?
1, 2, 3, 4, 5. Bırak, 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 bırak.
Karaladık ya.
<laughs>
Bu ne?
O ne? Oo.
Sen nasıl oturtuyorsun ya bunu böyle?
<laughs> Parmaklarımı koyarak hesaplama yapıyorum ben hayatım. Sen ne yaptın?
Nasıl koyacaksın ki her defasında?
Koyuyorsun bak, şöyle koyuyorsun. Mesela biri koydum ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 buraya kadar sığdırdım. Sonra oradan biraz daha ortaladım, altını çizdim.
Tamam ya, çarptı tarptı, çok konuşma ya. Kazan.
Gösteriyorum. <laughs> Rakamları bir saniye bir göster ya.
<laughs> Ya tamam be.
Bir tadını çıkartayım. Dur şuna bakın arkadaşlar. Rakamlar nerede? Yani bu rakamlar normalde burada değil. Havalarda uçuyor. Şuralarda arayın rakamları. Bak bak bak. Birin yıldızına kadar koydum.
Amma uzattı be, tamam artık kazandın.
Bir saniye göstereyim ama kendimle gurur duyuyorum. Birin yıldızına kadar. Turuncunun yıldızı. Bakın birin yıldızı var. Bende de birin yıldızı var. Yani Taner, zortunu koydun mu işaretini?
Yıldıza bak, ağaca benzemiş. Koydum koydum, merak etme.
Zort işareti. Krinkimi koyayım. Harikayım.
Yok ben bu işte yeteneksizim, anlaşıldı.
Ama normalde Taner'in resmi benden iyidir. Gözü açık olsa tamam.
Abi açık olsa zaten ben soracağım sana da.
Demek ki ben gözü kapalı daha iyi yapanlardanım. Evet, şimdi geliyor.
Gene yuvarlaklama.
T Yapı Market saatini çiziyoruz arkadaşlar. Dönüyorum. Hem kocaman alkış istiyorum, hem like istiyorum, hem zil butonuna basın.
100.000 like.
Ziller açılsın ve yeni gelen videolarımızdan anında haberdar olun. Hadi başla. Bitti. 1, 2, 3, 4, 5. Bırak. <laughs> Ne yapmış? Ay. <laughs> Bu ne be?
Oo. Bir de tek yuvar güzel ama tek yuvarlakta çizmişsin.
Ama güzel. Niye tek yuvarlak? Ne çizecektin? Şimdi bakın arkadaşlar. T Yapı Market'in T amblemi duruyor.
Ne fark eder?
T Yapı yazıyor. Altında T Yapı Market AŞ yazıyor.
Tamam tamam, bu benimki değil.
12'ye kadar yazmışım.
Ben bu sefer ben kazandım. Dış çerçevesini çizmemişsin.
Bakalım. Tamam, çizmemişim.
Ben çizdim.
Seninkine bakalım.
<clears throat> Daireler tam düzgün olmamış ama
T Yapı'yı yazmış. Güzel. Bak akrebi, yelkovanı beğendim ama biri çeyrek geçiyor Taner'in, olabilir, o da normal.
ben kazandım bu sefer.
Ya bilmiyorum, sanıyorum sen kazandın çünkü çerçevesini eklemişsin, evet.
Hiç kusura bakma.
Ama görüntü olarak benimki daha güzel.
Seninki güzel olmuş. Ama ben kazandım bunu.
Niye?
Benimki çerçeveli.
<laughs> Yenilip durduğun için mi <laughs> çerçeve? Onunki çerçeve.
Çerçeveli.
Ama nasıl bir çerçeve?
Olsun.
Beğenmedim ama çerçeveni neyse. Yani benim aşağıda kaymış, evet.
Sen de T yapı gelmiş aşağıya yazmış arkadaşlar ya.
Benim ortada olması lazım.
Olur mu ya? Allah Allah. Üstte olması lazım.
Neyse neyse tamam. Benimki zor. Evet şimdi son.
Sıradaki gelsin. Son mu? Bunu da benim kazanmam lazım. Geride gidiyorum çünkü arkadaşlar.
Çok geride kaldın, evet. Son olarak bir vazo çiçeğimiz var. Evet, çiçekleri çizelim mi? Çizelim hemen saniyesinde ezberle Taner. 2 top, 3 üzümlü, 2 tane güllü, vazo. Tamam, kaldırıyorum.
1, 2, 3, başla.
Ay şuralarda da taş vardı herhalde. Galiba vardı. 1, 2, 3, 4, 5. Dışarı çıktım. Bırak.
Benimki çok aptal olmuş. Taner'inki benzemiş. Benimkine bakın. Çim adam kafası gibi olmuş şuralar. Vazom yani. Bu da Taner'in. Sence kim kazandı? Ben mi?
Ben seninkini beğendim vallahi.
Ya ben de seninkini beğendim. Senin şurası daha iyi durmuş. <laughs> Ama sen beni beğendiysen sana zor, bana klink.
<laughs> Sen
Lina'ya soracağım bunu ya. Lina'cığım.
Lina, kim kazanmış?
Arkadaşlar keşke sizin sesiniz de gelse de sizin de şöyle sesli yorumlarınızı alabilme şansımız olsa, maalesef yok. Lina.
Bence kesinlikle babam kazandı.
<laughs>
Bence de, çünkü burası daha çok benzemiş senin. Taner, benimkinin neresini beğendin anlamadım.
Evet, üst kısmı alt, senin vazot kısmı
Vazo kısmı güzel de yani yine de seninki daha çok saksı şeye benzemiş. Çiçek ve vazoya.
şey. Evet.
Özellikle çiçek kısmı. Bence de yani görür görmez seninkini daha çok beğendim.
Tamam, o zaman ben kazandım. Madem iki kişi öyle diyor.
Gözü açık bile çizilse normal kabul edilebilir o.
Evet, bitti sanırım.
Evet, benimki zor. Şimdi geliyoruz saymaya. 1 zor, 1 klink, 2 zor, 3 zor, 2 klink, klink, 4 zor, 4 klink, 5 zor, 4 klink.
3 5 4 yani 5 tane de benim zart var.
Senin? Benim de 5 tane zarf var. Aa, eşit berabere. Tamam, bir tane obje getirir misin Lina'cığım? Şurada şunu getirebilir misin, çantayı? O zaman şunu da çizelim. Şöyle bir çanta.
Hadi bakalım. Hadi inşallah ben kazanacağım.
Başla. Ay nasıldı ben unuttum ya. Neyse. Ay kolum çarptı.
Nasıl da şöyle.
Aa vallahi unuttum ben. Çok berbat oldu benim.
1, 2, 3, 4, 5.
Bırak, bitti zaten. Ay seninki daha da berbat. <laughs> Benimki de berbat, seninki de berbat.
Şu kulaklarını kapatmayı unuttum ya.
<laughs> Tam kapatamazsın şimdi. <laughs>
İyi de ben gene çizmişim canım.
Ya neye benzemiş Allah aşkına?
Bak.
Hiç çantaya benzemiş mi ya?
Bak. Benzemesi önemli çantası.
Deliklerini koymuşsun ama ben deliklerini unuttum. Niye deliklerini unuttum? Şu yuvarlak pullarını unutmuşum. Yani sen mi kazandın?
Ben kazandım tabii. Cırt cırt. Bu oyunu da ben kazanmış oldum.
Aa!
Hayt.
Zort.
Tebrik et bakayım.
Tebrik ederim canım.
Aferin. Ama senin resimlerin daha güzeldi.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben kazandım ama sen daha güzel çiziyordun.
Ben daha güzel çiziyorsam nasıl sen kazanıyorsun?
Son oyunda kaybettin. Onun için. Karaman'ın koyunu.
Neyse arkadaşlar biz bunu saymıyoruz zaten. Kendi aramızda Taner kazanmış ilan ediyoruz kendi aramızda. Ama bu oyunun galibiyetinin kim olduğunu tabii ki ne belirleyecek? Sizin güzel yorumlarınız belirleyecek.
Evet.
Her resim için ayrı ayrı puanlama sistemi bekliyorum sizden arkadaşlar.
Bence de.
1'den 10'a kadar puan kullanabilirsiniz. Ya da puan kullanmanıza da gerek yok. Mum resmini Rukiye güzel yaptı, aynayı Taner güzel yaptı gibi yorumlarınıza bakarak oradan galip belli olacak diyelim.
Tamam. Size kaldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar videomuz için bir sürü bir sürü like bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.